Ee, yeni teslimat suçluları da aldım.
Ya bu ne ya?
Ses, şşt, ses
Hapishaneye düştük ya.
Lütfen beni bırakın.
çıkartmayın bakayım.
Bu.
Ben suçsuzum.
Allah'ım ya Rabbim.
Lütfen beni bırakın.
Hayır hayır hayır. Hakim dedi ki hepiniz suçluymuşsunuz.
Ya ben suçsuzum.
Hepinize
Ben
Bu ne ya?
yirmişer yıl verdi.
suçsuzum.
Kapıyı açık bırakmışlar.
Hop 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 dedim, hop dedik, hop dedik. Nereye kaçıyorsun?
Hemen şuradan kaçayım ben.
Bak küçük cadı kaçıyor.
Ben şuradan kaçayım.
Gel buraya. Kaçmayın bak, bak. <laughs> Allah'ım ya Rabbim, durun. Hop dedim, durun.
Allah'ım kaç. Ya sen niye geldin benim peşimden ya?
Ateş ederim.
Sen neden geldin benim peşimden ya?
Ya.
Şşt, geri, geri
Aha
Ya ama
dön bakayım, geri dön bakayım.
silah çekti. Silah, silah
kaçıyordum ben de.
Silah silah.
He.
çekti.
Gördünüz değil mi silah? Bakın korkun bundan.
Ay, göremez beni burada.
Öbürü, öbürü nereye kaçtı? Şu kapıyı kapatayım en iyisi de buradan kaçamasın bunlar ya. Yoksa var ya rezil olacağım şimdi hapishane müdürüne.
Heh.
Şş, buradayım. Buradayım.
Neredesin?
Nerede?
Otobüsün
Oh.
Nereye gitti bunlar?
üstündeyim.
Ne yapıyorsun sen orada?
Ha.
Ha? İn bakayım aşağıya.
Aş.
İn bakayım. İn bakayım.
Ya, of ya.
Ya.
Geçin bakayım sıraya. Geçin, siz başka şeyden anlamayacaksınız. En iyisi ben silahımla sizi. Hop hop dedik dombili. Kalk. Şuraya bakayım.
He.
Şuraya geç. Hop.
Ya bu nasıl bir hapishane böyle? Burası ne böyle ya?
Bakın.
Nezarethane mi burası? Ya insan ne?
Hayır, burası özel özel Alcatraz hapishanesi.
Ne yapacaksın bize sen böyle?
Buradan asla kaçış yok. Ona göre her yerde elektrikli teller var.
He, sen merak etme.
Şimdi ben onları çalıştıracağım.
Askeri üsse benziyor.
Askeri benim zaten babam askerdi.
Vallahi askeri üs mü ya? Bu ne böyle yani? Nasıl bir hapishane böyle?
Babam askerdi, o yaptırdı burayı. Ondan dolayı
Ya abla sen bu silahı niye bana tutuyorsun? Git başkasına tut ya.
aha buna da tuttum bak, dombiliye de
He.
Bana tutma, bana tutma.
tuttum. Bak bak göbeğine göbeğine yanaşınca geri zıplıyorum.
Bana tutma. Lütfen.
Göbeğine yanaşınca geri zıplıyorum. Böyle şey gibi, trambolin gibi.
Ece.
Şşt, hop.
Ece, Ece, Ece.
Ne oluyor burada ya?
He, he.
Merak etme. Çok kek birine benziyor.
Aha,
<chuckles> Kaçacak.
Evet.
aha. Görüşürüz bakalım. Şimdi herkes tek sıraya geçsin bakayım. Tek sıra. Tek sırayı biliyor musunuz siz? İlkokulda öğrendiniz mi?
Tek sıra.
Ha?
Tek sıra.
Tek sıra öğrendik.
Tek
Allah'ım ya
Öyle.
sıra tamam.
Rabbim ya. Tek sırada olmayı da
Tamam.
Tek sıra.
bilmiyorlar.
Ya te <chuckles>
<laughs> Tek sıra
Ben
tamam hadi ben geç.
tek.
geçerim.
Tamam.
Tamam ben geçtim hadi.
Tamam, şimdi beni takip edin bakayım. Kimse kıpırdamasın. Sırayı bozmayın. Takip edin beni.
Tamam.
Bakayım geliyorlar mı? Heh, aferin size, ben arkadan geleyim de. Yürüyün yürüyün yürüyün.
Aha silah.
Şuradan geçin.
Oo.
Hop dedik.
Sahi.
Hop dedik.
Oo.
Silahlardan uzak durun. Bu niye öttü ya? Şşt, hanginizde metal bir şey var?
Ee,
Çıkart bakayım.
Ben
Ya
ya,
değil.
Çıkart bakayım sen.
bende var.
ya bu kırmızı şapkalda var bir şeyler.
Dombili.
Bak Dombili'de bir şeyler var.
Benim
Dom o ne be?
Oha silah var.
gözlüğüm metal çıkartamam.
<laughs> Dombili.
<chuckles>
Göremem.
Hemen onu buraya koy bakayım. Teslim et bakayım. Şuraya koy.
Ya of, yakalandım.
Hadi bakayım. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir de şeyin içinden geçmiş. Ben de bıçak bıçak bile ufak bir şey çıkar zannettim. Silah getirmiş içinde. Nereye gitti öbürü?
Ne?
Şşt, hop hop hop.
Gidiyorsun.
O ya gene yakaladı beni ya.
Nereye gidiyorsun? <laughs> Yürü.
Of ya.
Yürü yürü.
<chuckles> Of be.
Geç bakayım içeri. Allah'ım ben bunları ne yapacağım ya?
Of be.
Resmen gırgırın içine düştük. Gelin bakayım içeri. Gelin gelin gelin. Şurada hemen sıra olun tekrar gözümün önünde.
Oo.
Sağ baştan say.
Tamam.
Ne?
Bakayım eksik var mı?
Bir, bir.
Hop.
İki.
Üç.
Şu da dört. Şu zaten konuşamıyor.
Dört. Dört nerede?
Dört burada. Bak ağzı kapalı konuşamıyor zavallım.
He.
Şimdi bir.
<chuckles>
Sağ baştan sayan bir. Bir numaraya geç bakayım. İki. İkiye geç. Üç. Üçe geç. Dört de dörde geçsin. Gel. Dört numara burası. Gel küçük. Gel bakalım.
Dört numara.
Üç numara da burası. Siz yanlış girdiniz. Bunlar say saymayı da bilmiyor. Kapatın bakayım kapılarınızı. Nereye gitti lan bu?
Nereye gitti? Şşt, hop.
<laughs> Ay çok çok resmi.
Bak ya. <laughs> Sen
Abla buraya koy dedin. Buraya soktun beni.
Hayır, buraya soktum seni. Sen ne ara oraya gittin ya?
He, tamam tamam.
Bunlar dört tane olunca ben takip edemem. Hop hop. Nereye kaçıyorsun? Gel. Şşt, küçük. Sesin yok diye. Görmeyeceğim zannetme. Geç bakalım hemen. Seni de kapatalım buraya.
Hop şunu şöyle.
Gel şu arkandaki şeyini çözeceğim. Gel. Şöyle çıktık. Ha?
Oh be.
Şöyle.
Yemin
Tamamdır.
Aa.
ediyorum.
Tamamdır. Hepiniz girdiniz mi odalarınıza? Sen de gel.
Ama şimdi gardiyan abla,
Evet evet.
Heh.
gardiyan abla.
Evet.
Ya bu ne arkadaş? Üstümüzü falan mı değiştirseydik? Bu ne ya?
Bakın şimdi on beş dakika sonra şey turu var, hapishane turu var.
Harbiden ya.
Hem üstünüzü değiştireceksiniz hem de size buranın anlayışını ve işleyişini anlatacağım. Tamam mı? Duydunuz mu beni?
Tamam abla.
Tamam.
Hop hop bakma şu tuvalete gireceğim ya.
Tamam, şimdi odalarınızı keşfedin bakayım.
Ya vursana topa. Topa vur topa topa.
Odalarınızı keşfedin. O neydi be?
Benim odamda televizyon vardı.
Iy! Ben en iyisi. O da, hayır, televizyon serbest değil. Televizyon yasak. Çabuk kapat onu. Çabuk kal- kimden kaldıysa ben onu kaldırttırayım.
Of. Ne oluyor be?
Bir şey diyeceğim. Allah'ım ya Rabbim, koktu be.
Hey!
Öf. Şu şeyi çağırayım mı? Sen Dombili. Ne gezip duruyor bu Dombili? Şşt, Dombili. Neredesin?
Bir, bir şey diyeceğim, bu kamera odası ne kadar güzelmiş ya.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya
Oo.
Gerçekten bunu burayı çok güzel yaptırtmışsınız.
Resulallah. Şey, şu Dombili'nin kapısını kilitlememişim. Dombili gel aşağı gel Dombili. Çabuk, yoksa ben seni hücreyi kapatırım ha, ona göre. Bakın süre başladı.
He.
Odalarınızı izlediniz mi? Beğendiniz mi odalarınızı? Ha?
Evet evet güzel
Abi.
Odalar güzel mi?
güzel.
Tamam, çıkın dışarı bakayım.
Tık tık tık.
Çıkın.
Tık tık tık. Ece.
Nereye? Heh. Aha, Dombili yanlış yere girdi ya.
Efendim.
Gel.
Ece. Bak.
Efendim.
Ben sana kapıdan vurunca beni gör, tamam mı? Ya.
Tamam.
<laughs> Ana!
Ya.
Ne oluyor burada ya? Buraya gelin çabuk. Bak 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 bak.
Ya bu ne yapıyor?
Sen nereden buldun onu? Ha? Bahçedeydi o. Nereden içeri getirdin? Hele bak bir de buraya bakın.
Ya bahçede alasın geldi.
Şu konuşmayan kız var ya, onun babası
Evet.
Evet.
milletvekiliymiş. Milletvekili olduğu için ona ayrıcalıklar tanınıyor. O yüzden buraya bilgisayar getirttirdi.
<laughs> Nasıl
Allah'ım ya Rabbim.
Aa.
olmuş böyle ya?
Bana da bir getirttirsene bazı zaman geçsin ya.
Oo. Evet.
Olmaz, olmaz. Sizin e, bir şeyiniz yok.
Ya benim bu hapishaneden kaçmam lazım.
Şşt, ops. Gelin bakayım, gelin gelin gelin. Hadi size hapishaneyi tanıtacağım. Sen de gel, iki numara.
Aa.
Buraya gel.
Tamam, tamam gel.
Ee, ben
Ya Dombili şu şeyi çıkartıp durma şimdi seni var ya keserler geber.
Tamam tamam.
vallahi ya.
Çok bir sorun var.
Arkadaşlar beni dinleyin. Ne?
Benim hang- hangisi benim hapishanem? Bulamadım da az önce.
Şurası şurası. Ben burada sorun istemem. Sorundan hiç hoşlanmam. Haberiniz olsun.
Bu bu.
Hele sen büyük bir soruna benziyorsun.
He, dört numara.
Duydun mu beni?
Ya gardiyan abla bir saniye bir müsaade eder misin ya?
Heh.
Şu arkadaşlarla bir şey konuşmak istiyorum.
Yemekhanede konuşun işte, yemekhaneyi gezdiririm. Yemek vakti zaten. Buyurun. Heh.
Hı, tamam yemek buradan.
Alın şuradan tabildotlarınızı.
Ha.
Heh. Sonra da şuraya oturun.
Tabii gelin arkadaşlar. Ha.
Burası mutfak bak. Koskocaman mutfak yazıyor. Eğer İngilizceniz varsa.
Ha.
Saf değilseniz.
Oo, çok da güzel gözüküyor yemek var
Heh.
Arkadaşlar.
ya.
Şşt, Dombili.
Dombili nerede? Dombili.
Dombili. Buraya gelsene. Yemek vakti. Sen kaçırmazsın böyle şeyi.
He.
Geç. Tamam. Ben de bir küçük ihtiyacımı gidermeye gidiyorum.
Oo.
Ona göre. He?
Tamam.
Tamamdır. Bakayım ne konuşuyorlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar dinleyin beni. Arkadaşlar.
Efendim.
Dinliyorum. Dört kulak açtım.
Gardiyan çok saftirik Gardiyan diyorum çok saftirik birine benziyor. Eğer benim dediklerimi dinlerseniz buradan çok rahat bir şekilde kaçarız, tamam mı? Merak etmeyin.
Hmm.
Onu kendime ben bir aşık ederim var ya, benim gibi yakışıklıya. Ondan sonra buradan
Hmm.
Oo.
kaçar gideriz, tamam mı? Dombili sen bana, bana ayak uydur.
Tamam.
Ece sen de benim dediklerimi yapmayı unutma, tamam mı?
Evet. Tamam.
Hmm.
Birazdan dur.
Görüşürüz seninle.
Buş. Birazdan gelir bak şimdi, dikkatli olun.
Bakayım yemeğinizi yediniz mi? He, oo, güzel, beğendiniz mi?
Yedik yedik.
Çok güzeldi gardiyan abla,
Yani.
Beğendik beğendik de tuzu al
çok güzeldi. Mikko'ydu Mikko.
Ana, hapishane yemeğini beğeneni de ilk defa görüyorum.
tuzu.
Kaldırın bakayım sofralarınızı, böyle burada ulu orta bırakılmaz. Herkes yediğini çöpünü geri yerine götürecek ona göre.
Ah.
İyi de bir yanında içecek içecek yok muydu ya, böyle kuru kuru yedik.
Vallahi içecek mi içecek yok. Su vereceğiz sonra. Bir saat sonra suyunuz var ona göre. Burada her şey saatiyle.
Su zamanı da mı var?
<clears throat>
Ne?
İstediğim zaman yok mu?
Tamam.
Boğuluyorum.
Allah, dikkat et.
Suyumu verin. Suyumu verin.
Tamam gel git mutfakta bak, şurada mutfaktan alın hadi sularınızı.
Su.
Günde bir tane su hakkınız var.
İşte bu kadar kolay su almak ya.
Şşt, bana bak. Şşt, yeşil gözlü çirkin şey.
Efendim.
Pek de çirkin değil ama bana bak.
E, çirkin mi?
Yo yo şaka yaptım şaka. Gidip mutfaktan suyunu alabilirsin istiyorsan. Sen de git Dombili al.
Tamam. Dur bakalım.
Oho, sen de
Gerçekten mi?
Ece, Ece.
bir şeyler alabilirsin dedik de abarttın ya.
Efendim.
Bak, bak elim, bak elimde bak uyku ilacı var.
Arıyorum.
Görüyor musun?
Üş, güzel güzel.
Ama o geldi. Bir dakika.
Orada. Ah, su aldım.
Anam, geldiğimi fark ettiler.
Aldım su.
Heh. Bu ne ya? Bütün şişe kutuları alamazsın. Bir tane alacaksın sadece. Yok. İki numara. Sana diyorum.
Olamaz.
Ya ben günde çok su içen birisiyim.
Olmaz. Ha bak bir numaraya bak. Tam akıllı gibi ne güzel almış suyunu. Çok iyi. Aferin sana bir numara.
Hı hı.
Geç hadi.
Çok akıllıdır bir numara var ya.
Aa, ben diğer tarafları görmek istemiyor musunuz? Ha?
Yok.
Yani sana bağlı gardiyan abla yani. Sen bizi nereye götürürsen biz oraya gidiyoruz.
Gelin gelin, sıkılırsınız ya. Bütün gün ne yapacaksınız orada?
Aynen öyle.
Ya şu milletvekilinin kızına bak ya, içeri diskoteke çevirmiş. Bu ne böyle?
Vallahi ya her şeyi getirttiriyor yani sürekli.
Şöyle sularımı da.
Bu nasıl bir hapis anlamadım ki ben. Gel iki numara. Şşt, iki numara çık dışarı.
Hadi üstümüzü değiştirelim artık ya.
Evet tam onu
Evet ya.
Ya ben bu mutfakta kayboldum.
söyleyecektim ben de.
Ya gerçekten.
Allah! Dombili kaybolmuş. Dombili!
Ece, Ece gel buraya
Dombili!
Efendim.
Ece.
Al, nerede bu?
Bak şimdi.
Bu kadarcık yerde nasıl kayboldu bu Dombili ya?
Ben bunu aşık edeceğim kendime. Tamam mı?
Oh!
Tamam.
Daha sonra suyuna uyku ilacı atacağım.
Tamam.
Bunu uyuyunca buradan kaçacağız, tamam mı?
Tamam.
Sen Dombili'yi ayarla.
Tamam.
Dombili'yi ayarla sen.
Tamam.
Bakın Dombili'yi
Dombili!
Efendim?
Gelsene bir.
buldum. He?
Geleyim.
Takip et beni Dombili.
Bana bak. Şşt sen bana bak.
Hı, efendim?
Kıyafet kıyafet diyordun ya. Senin kıyafetin geldi, git hadi bakalım gel.
Bana bak.
Göstereyim de şuradan sana banyoyu.
Bana bak.
Orada giyineceksin gel.
Sakın planı bozayım deme.
Hemen geliyorum, tamam.
Yoksa senin o Dombili göbeğini var ya bir vururum şaplak atarım ona.
Gel. Burası. Geç. Geç bakalım burası. He, tamam.
Tamam.
O çıktıktan sonra sen giyinirsin tamam mı?
Giyiniyorum.
Tamam mı akıllı kız? Şimdi şşt, gel sıraya gir. İki numara sıraya gir. Bekleyin. Heh. Şimdi üç numara
Girdim.
Oh be!
girsin.
Eşofmanlara giyince rahatladım.
Tamam.
<laughs>
Dombili nerede gene? Dombili.
Dombili. Ama kayboldu bu çocuk burada ya.
Ya bu Dombili bu top oynuyor.
Şşt, sen bulsana onu, koş. Koş bul da gel. Giydin mi? Tamam.
Evet.
Gel gel gel.
Lan gel lan buraya.
Ana sen bu ne ya?
A!
Orçun sana demedim mi planı bozma.
İtfaiyeci kıyafeti bu, yanlış giymişsin. Ana koş değiştir onu.
He.
Tamamdır. Dombili nerede?
Gene kayboldu. Bu çocuk çok kayboluyor. Ne böyle ya?
Heh Dombili.
Heh, geldim.
Nerede giyindin sen? Gitmiş bak bir de atletini de içine sokmamış. Dışından sarkıyor.
Ya.
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Yalnız Ece, bu bizi var ya, ya bu bizi yavaşlatacak ha.
Heh. Önünü de kapatmamış.
Bu Dombili'den kurtulmamız lazım.
Ee, ee, bu da yanlış olmuş. Gitmiş de giymiş. Ben milletvekili kızı diye <laughs> şey kıyafeti giymiş.
<laughs>
Neyse tamam, sen zaten her istediğini yapıyorsun.
Bu ne ya? Bu ne ya?
<laughs> Bu kalsın.
Bu ne ya? Böyle bir şey olabilir mi abi? Bu ne böyle?
Heh, düzeltti düzeltti tamam oldu.
Heh. <chuckles>
Orçun.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bana bak. Bana bak sen.
Şimdi bana bakın. Şşt.
Evet.
Şimdi sana bir yılda yiyeceğin yemek yapayım da orada kal.
Hadi yerlerinize geçin artık.
Heh. Efendim.
Uyuma vakti geldi. Yarın da size buraları göstereceğim.
Bir dakika.
Ne?
Tamam tamam Orçun gel gel.
Nereye gidiyor bunlar?
Gel Orçun gel.
Dombili geç yerine.
Şöyle.
Dört numaraya geç.
Evet. Geç.
Çabuk. Şey nereye gitti?
Bir dakika arkadaşımla
Ha.
Lan burası.
bir dakika konuşmak istiyorum.
Lan burası benim. Merhaba. Lan git benim yanımdan. Gitsene buradan.
Ne yapıyor bunu? Heh, çık.
He.
Dört numaraya geç bakayım sen. Buradaki iki numara nerede? İki. Heh, tamam.
Geldim. O televizyonumu da izleyeyim.
Bakayım. Dört numara. Dört numara hala geçmemiş. Dört. Neredesin? Bak ya.
Akdeniz
A!
Burası altı.
Yanlış yere geçmişim, pardon.
Buraya geçeceksin.
akşamları bir
Ana. O ses ne be?
Burası mı?
başka oluyor.
Kim söylüyor onu? Ana.
<chuckles> Akdeniz
Aa.
Devam et.
akşamları bir başka.
Şey ne güzel bir şarkı bu.
Ya daha bende neler var? Al gardiyan abla al.
Ana. Ver bakayım.
Bak sana neler.
Çalmaya devam et.
Alayım alayım.
Heh.
Bekle bir dakika.
Heh.
Ay mis gibi kokuyor ya.
<chuckles>
Ne zamandır da çiçek
Bir dakika.
He.
almamıştım.
Çalmaya devam et Akdeniz akşamlarını.
Ana.
Dur Ece dur, çaktırma. Tamam.
Heh.
Ya sizin gözleriniz neden bu kadar büyük?
Ay vallahi bilmiyorum ki, seni daha iyi görebilmek için galiba.
<chuckles> Saçlarınız da çok güzel ha. Çok severim kısa saçlı,
Akdeniz.
Teşekkür ederim.
gö mavi gözlü, büyük gözlü bayanları. Çok güzelsiniz.
Aa, ay vallahi ne kadar da güzel oldu. Bu ne ya? Bu, bu ses de ne? Şşt.
Akdeniz akşamları.
<laughs>
<chuckles>
Ya bir şey diyeceğim.
Çıkamıyorum buradan.
Bir numaranınki çekiciydi de iki numaranınki biraz abartı gibi geldi bana.
Ya
Bakayım. Dört.
Çal o zaman.
Dört sen ne yapıyorsun buradan?
Hapishaneden çıkamıyorum.
Şşt, baksanıza dört numaranın haline. Dur açıyorum kapıyı. Allah'ım açsam da çıkamıyor.
Heh, teşekkürler.
Heh, çıktın mı dört?
Heh.
Bana bak Dombili. Seni biraz zayıflaman lazım. Şu spor aletlerinin olduğu yere gitsene. Orada biraz bir koş moş bir şey yap ya. Bu böyle olmaz yani.
Hemen gidiyorum.
Tamam. Bir şey diyeceğim. Bir. Senden bir kahve içsek mi acaba benim odada?
Efendim?
Hani şurada var ya.
Mükemmel olur, mükemmel olur. Hem sizin de daha Heh, geliyorum.
Gel buyur. Gel.
Nereye?
Şöyle bak şurası şurası gel.
O!
Şurada şöyle.
Öyle hapishaneye can kurban ya.
Gel gel gel. Otur sen şöyle benim yerime. İki.
Heh.
İki.
<chuckles>
Bir tane sandalye, sandalye lazım bana.
Buyurun.
Git bir sandalye kap getir. Şöyle şurada oturacağız biz bir numarayla. Tamam mı? Siz de.
Bu kim be?
Ana!
Ana. Şş.
Bayağı fazla spor yaptım ya.
Dört. Ne olmuş sana böyle?
<chuckles>
Resmen estetik ameliyat.
Güzel güzel oturun.
Ya dört bize bir huzur ver arkadaşım ya. Git başımızdan da biraz şöyle.
Ama dörde bakar
Allah Allah ya.
Tamam o zaman.
mısınız? Zayıflamış. Çok tatlı olmuş.
Şaptı şeker olmuş.
Baksana.
Hayatımda gördüğüm en
<laughs>
Biraz daha spor.
çirkin. Heh.
Tamam biraz daha spor yapsın. Ha, tamam. Şşt, e-
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım, uzun konuşalım, öyle değil mi ya?
evet. İki.
Aynen Ece, aynen, aynen.
Bize bir kahve getirsene iki. Kahve. Biz karşılıklı
Evet,
Getireyim
bir kahve içelim
evet,
efendim.
birlen.
evet, evet. Hadi bakalım. Ece şimdi git onları doldur. Ben getir deyince getirirsin. Hadi götür.
Ha, tamam tamam.
Aha.
Ya bir numara, iki numara, üç numara, dört numara gidin artık ya.
İçine de atayım mı?
Şşt, üç numara.
Ha.
Üç numara. Sana kim çıktı dedi git hadi sen oradaki bilgisayarınla oyna. Allah'ım ya Rabbim ya sadece bir numaraya izin verdim. Hepsi dışarıdalar. Hepsi dışarıdalar arkadaş.
Gardiyan hanım, benim size bir hediyem var.
Efendim.
Heh.
Aa, nereden çıktı bu hediye? Aç bakalım. Şimdi benim açmama izin yok. O yüzden senin açmanı istiyorum. Aç bakayım içinden ne çıkacak.
Hoppa.
Aa, yine mi çiçekler?
<laughs> Tabii ki.
Ay Allah'ım ya Rabbim. Mis mis mis. Şşt, ne oldu ya?
Ya.
Bu çocuk koşa koşa zayıflaya zayıflaya cücük gibi kalmış.
<chuckles> <chuckles>
Ana.
<chuckles>
Ya dört numara, dört numara git bakalım hadi git bak. Bak gardiyan ablanla bak burada biz oturup sohbet ediyoruz.
Ama dondurma. Dondurma.
İyi al hadi al.
Al al ye hepsini ye git.
Dondurmanı al da git.
Tamam.
Bir, bir, bir dakika.
İki.
Şey, e, iki numara, iki numara bize bir kahve getirecektin.
Sen neye bakıyorsun burada? Heh.
Bir kahve getir de.
Getirdim getirdim. Ha, buyurun şöyle kendinize
Ha, içelim.
Ha.
Tamam.
Yalnız
yapabilirsiniz.
Heh.
gardiyan hanım bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Sizi me- yukarıdan mı çağırıyorlar? Sanki yukarıdan çağırıyorlarmış gibi. Bir
Aa, müdürün şeyi çalıyor telefonu.
Az önce birisi size
Tamam.
Hemen git.
seslendi, seslendi, duymadım.
Siz yerlerinize geçin. Hadi ben şeylerinizi kilitleyeyim ondan sonra siz...
Ben de mi? Ben de mi? Ben burada kalayım ya bir şey olmaz.
İyi hadi sen kal. Öbürleri geçsinler ama.
Tamam.
Tamam mı? Geçin bakayım.
Tamam mı?
Tamam. Ben müdüre gidiyorum. Şşt bana bak bücür. Dombili bücür. Sen de yerine geç bakayım dört numaraya.
Heh.
Çabuk. Şimdi seni dışarıda bırakırsam müdür imtiyaz verdim diye kızar.
Tamam hemen geçiyorum.
Geç bakalım. iki numara yerinde, üç yerinde, dört yerine geçti.
Ha.
bir numara akıllı dur tamam mı? Hemen ben müdürümün ben müdürümün yanına gidiyorum.
Merak etme, merak etme buradayım.
Ona göre şöyle Allah şunu alın.
Çıkamıyorum.
Ece, Ece,
Allah.
Efendim. Hey.
ilacı ver, ilacı ver, ilacı ver, çabuk ilacı ver.
Vereyim vereyim vereyim.
Buradan
Al al al
Nerede bu
çıkamıyorum.
al al al.
müdür ya?
Tamam, tamam.
Beni çağırmadı herhalde. Bunlar mı yanlış duydu nedir anlamadım ki.
Şunun içine koyayım, şuradan biraz koyayım.
Şöyle. Dört.
Şuradan da biraz koyayım.
Nereden sesin geliyor?
Tamam.
Heh, dört.
Tamam.
Ne oldu?
Tamam, koydum.
Ya bir an çıkamadım da sonra düzelttim.
He, iyi tamam. O tuvaletin önü öyle kalsın. Ayıp oluyor yoksa.
Şey, ben şey diyecektim.
İki. He.
Ee, müdür çağırmamıştır ya sizi.
Hı hı.
Tuvaletten ses geliyor böyle. Galiba sıkıntı var tuvaletinizde.
Allah Allah.
Ha, koydum.
Bilmiyorum ki.
Şunu da koydum.
Bir numara. Müdür çağırmamış beni ya.
Efendim?
Büyük.
Ha, o, o, yanlışlık olmuş olabilir ya.
Ha, tamam ne güzel kahve içiyorduk höpür höpür.
Kahvelerimizi içelim. Ee, oh.
Oh vallahi güzelmiş tamam, değişik bir tadı var ama beğendim yani. Tam sevdiğim gibi.
Ya burada be, sevgimi kattım içerisine bu kahvenin.
He, ondandır. Ay ne kadar da iyi bir şey yapmışsınız.
Hı hı. Bakın size bir hediye daha vereceğim. Bakın size bir hediye daha vereceğim.
Ay bilmiyorum, çok uykum geldi ya.
Bir, iki, üç. Gördünüz mü? Bak, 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 bak.
Aa, alayım onu.
Ya.
Ay, bir saniye şu seni yerine götürsem de şöyle iki dakika kestirsem mi acaba ya?
<laughs> Yok, siz hiç, bir dakika, bir dakika.
Ha?
Siz hiç rahatsız olmayın. Ben sizi şuraya götüreyim. Ben sizi şuraya koyarım.
Götür bakayım. Yok götürme götürme, ben kendim şöyle birazcık.
Gel bakalım. Ha, ha. Bakayım. <laughs> Ece,
Ay.
Okey mi?
kapıyı açın.
Anamım kafam dönüyor gibi bir şeyler
Okey, okey. Açın, açın, açın.
Kutular hazır, kutular hazır.
oluyor.
Efe ne yaptın?
Kutular hazır.
Hadi, hadi çabuk.
Ne oluyor?
Buradan çıkmamız lazım.
Takırtı ne? Kafam.
Hadi kaç. Çabuk. Ece buraya gel. Ece oradan değil.
Hmm.
Ece oradan değil. Arkadan kaçmamız lazım. Nereden kaçabiliyorduk buradan?
Aa, e, tuvaletten
Çabuk. Nereden? Hadi çabuk götür bizi. Nereden götürüyorsak.
on iki numaraya gitmemiz lazım. Koşun on iki numaraya.
Çabuk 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 kaçalım. Ben gardiyanı kendime aşık ettim. Uyuttum ondan sonra. Hadi çabuk.
Çok güzel, çok güzel.
Buradan nereye gidiyoruz ben de bilmiyorum valla.
Ya gideriz bir yerden. Çabuk aşağı inelim.
Burası burası.
Aferin.
Ha. Ha buradan mı gidiyoruz?
Ay.
Gelin gelin, takip edin beni.
Nerede ben ya?
Nereye?
Neredeyim ben ya? En son burada bir şeyler yiyordum. Kahve içiyordum. Olamaz! Olamaz! Nerede bir numara? Bir! Neredesin? Bir numara! Bir numara neredesin? Bir numara yok. İki.
Buldum.
İki de yok. Üç de yok.
Bulamam.
Allah'ım. Ana Dombili. Dombili de yok. Hepsi kaçmışlar. Olamaz. Onlar bana karşı plan mı yaptılar? Yoksa kahvemi içecek bir şey mi? Aman kahveme ilaç mı kattılar? Ay, olamaz. Ne yapacağım ben şimdi? Onları bulmam gerekiyor. Hemen dışarıyı kontrol edeyim. Ay alarm, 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 alarm.
Çıkışı buldum.
Alarm, olamaz.
Kaçın kaçın kaçın.
Alarm. Aha, aha sizi görüyorum.
Kaçın. Ece kaç.
Kaçmayın.
Kaçın.
Görüyorum sizi. Kaçmayın dedim. Anahtarları içeride unutmuşum ya. Olamaz ya.
Kaçın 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 çabuk.
Kaç kaç kaç
Olamaz ya.
<laughs> Şapşal
kaç.
Kaçmayın.
gardiyan bana aşık oldu. <laughs> Hemen kaç.
Kaçmayın. Yakalayacağım sizi. Aha küçük. Teslim ol. Teslim olun.
Bin bin bin.
Dombili bunu bana yapamazsın Dombili. Teslim olun. Teslim olun dedim
Dombili
Çabuk atlayın
size.
beni de al, beni de, beni almadınız,
arabaya.
Allah'ım ya Rabbim ya.
beni almadınız, beni almadınız.
Koşarak onları kovalıyorum. Bu bana yapılır mı ya?
Aldık ya.
Hadi kaçın.
Bana yapılır mı bu? Bana yapılır mı?
Lan oğlum yürüsene, otobüs durağına ne diyorsun?
<laughs>
<laughs>
Ah.
Olamaz ya. Nasıl kaçırdım bunu ellerinden?
<chuckles>
Şimdi ben şefime ne diyeceğim? Ay ay uykum var ya. Kattılarsa artık kahveme uyanamıyorum. Of ya. Ne yapacağım ben?
Lan oğlum şehir dışına götürsene bizi. Niye geri hapishaneye götürüyorsun? Ruh
Ana nerede
Mantıklı.
hastası.
bunlar ya? Bir dakika. Şimdi telsizden dinleyeceğim. Bir dakika sesleri geliyor.
Aa!
Telsizden sesleri geliyor.
Nerede bunlar? Aha,
Ya
İşte
konuşuyorlar kendi aralarında.
normalde bizim hapishanenin arkasına gitmemiz gerekmiyor mu?
Brookhaven'ın eski evine gidelim.
Niye hapishane etrafında dolanıyoruz onu anlamıyorum.
Hapishanenin
Aha burası iyi.
Tamam tamam.
etrafındalarmış.
İyi.
Şöyle.
Hmm.
Burası iyi mi?
Tamam. Buraya, buraya, buraya saklanalım.
Şimdi
Buraya, burada bu terk edilmiş binada bizi kesinlikle bulamaz. Gelin buraya.
terk edilmiş bina diyor.
Tamam.
Acaba hangi terk edilmiş binaya gittiler?
Hemen şu üstlerimizden, üst başımızdan kurtulmamız lazım. Çabuk.
Oo.
Evet evet.
Herkes, herkes kıyafetlerini değiştirsin çabuk.
İyi ki onların içine dinleyici cihaz koymuşum. Yoksa onları şey yapamayacaktım.
<laughs>
Ama şimdi onları dinlediğimi bilmiyorlar ve onları yakalayacağım.
Çok saf bu da ya.
Siz görürsünüz.
Çabuk çabuk üstünüzü değiştirin.
Hemen şuradan polis
Üstünüzü değiştirin. Üstünüzü değiştirin.
Hemen
arabasını çıkartayım.
Üstüne
değiştirelim.
Eh, acaba.
Aa.
Şimdi bakın. Lan cücük gel buraya.
Şşş.
Heh.
Şimdi onları takip edeceğim, cihazdan bulacağım onları. Konuşun siz, konuşmaya devam edin.
Acil bir şekilde hemen buradan bir araba bulup kaçmamız gerekiyor, tamam mı?
Eh. Aha, kaçacağız diyorlar.
Etrafı şey yapın.
Kaçmadan onları yakalamalıyım. Şşş.
Bize bir tane helikopter lazım.
Çaktırmayın.
Efe sen acaba
Çaktırmayın.
Evet.
helikopter mi çalsaydın bize?
İşte buradalar.
Tamam. Gidip çalarım çünkü otobüs var bizde şu an.
Bakayım. Şuradan.
Bir dakika.
Ay işte oradalar.
Bu ne? Lan bu ne?
Durun! Teslim olun! Teslim olun yoksa ateş ederim.
Olamaz ya!
Teslim olun!
Olamaz ya!
Oo, bu da ne? Bu da ne böyle?
Hayır.
Ne yapıyorsunuz? Bu da nedir?
Ya
Olamaz.
Ne oluyor be?
sen bizi, ya sen bizi nasıl buldun ya?
Sizi var ya. Sen var ya, sen gel buraya. Sana inanmıştım.
Hı?
Hain kostok. Ne yaptın sen bana?
<laughs> Abla, abla arabanı çalıyorlar abla.
He? Söyle çabuk. Aa, olamaz.
<laughs> Beni almadınız.
Polis üstüme zimmetli o, üstüme zimmetli.
Beni almadınız.
<laughs> Gel, gelin buraya. Kaçmayın. Olamaz ya.
Allah!
Kaçırdım ben bunları ya.
Aa, ben düştüm.
Görüyor musunuz? Hain Kostok bana ettiğini.
Üstümden geçtiler.
Of ya. Aha.
Üstümden geçtiler.
Nerede? Oh, oh olsun sana hain Kostok.
Aa! Aa!
Üstünden geçtiğinden de bak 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 bak. Şimdi bir de üstünden ben geçeyim de gör.
Aa! Aa!
<laughs> Geç üstünden geç.
Biz buraya otobüsü soktuk da çıkamıyoruz.
Aa!
Sen onu almaya çalışıyorsun ama bakayım bakayım hain Kosta.
Aa! Aa!
Ha, ha, bak layığını bulmuşsun.
Aa!
Oha.
Arkadaşlar hain Kosta iyi oldu değil mi?
Aa!
Bana yaptıklarından sonra beni kandırdı. Ondan sonra da hapishaneden kaçtı. Hain Kostok. Şimdi seni var ya ne yapayım söyle, ne yapayım seni?
<laughs> Abla ben sana aşık oldum ama ya. Abi çiçek.
Harbi mi? Bak bak yemezler.
Al çiçek.
Yemezler hiç boşuna. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan da bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlara da hain Kostok yazın ki bu hain Kostok'un hakkından gelelim. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.